Zengin birader şu olaya bak ya. Tıkandık kaldık eve vallahi. Bunu bir çözemediler kardeşim ya. Nasıl robot salgını olur?
Vallahi birader anlamış değilim. Dur sus bakalım, önemli bir şeyler anlatıyor.
Yetkililer hala bu robot salgınının nereden geldiğini bulamadı.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Ama uzman bilim adamları bu salgın için bir ilaç geliştiriyor. Sevgili halkımız, sizden ricamız bu süreç içerisinde evlerinizden çıkmamanızdır. Bu robot hastalığı bulaştığı kişiyi hemen anında robota çeviriyor ve beynini eritiyor. Artık o bir insan değil, tamamen robotlaşmış birisi oluyor. O yüzden sevgili halkımız, lütfen evlerinizde kalın. İyi geceler dilerim.
Bu salgından bizim korunmamız lazım ya, böyle olmaz.
Merak etme Hüsamettin, o işi Arda ve Rüzgar hallediyor oğlum.
Aynen, evin etrafında şu anda nöbet tutuyorlar. Bu eve kimse gelip çıkamayacak.
Ay ben geceleri rahat uyuyamam ya.
Al benden de o kadar, ben de rahat uyuyamam.
Bir şekilde uyumamız lazım. Yoksa hepimiz robota dönüşürüz vallahi.
Birader ne dediler duymadım ya. Beynini eritiyormuş. Allah Allah, ben robot olmam kardeşim.
O zaman birader bu salgın tamamen bitene kadar evde tıkılıp kaldı. Kimse şikayetçi olmasın.
Dışarıyı çok özleyeceğim ya.
Rüzgar, birader ben burada pek bir şey göremiyorum. Orada bir şeyler var mı? Yardım gerekiyor mu kardeşim ya? Çok sıkıldı canım.
Yok birader, burada bir şey yok, merak etme. O yüzden birader ben biraz da sizin evin arka tarafına bakıyorum.
Anlaşıldı birader, dikkatli ol, sakın aşağıya inme. Bir şey olursa bağır, hemen gelirim.
Tamam birader, merak etme. Hoppa, tamamdır, biraz da burada nöbet tutalım.
Etraf çok tehlikeli oldu, eve gitmem lazım.
Aa, Kerem komiser değil mi o? Dur bir selam vereyim.
Hı, ne oluyor bana? Aa!
Hayır, bu da ne böyle? Kerem komisere ne olmuş? Galiba robot oldu Kerem komiser. Hayır olamaz. Arda, birader.
Rüzgar, bir şey mi oldu?
Arda kardeşim, önemli bir şey oldu. Beni dinlemelisin.
Anlat hadi anlat, ne oldu?
Birader karşı tarafta nöbet tutmaya gitmiştim ya.
Ee, bir şey mi gördün?
Evet birader, Kerem komiser gözlerimin önünde robota dönüştü.
Ne, robota mı dönüştü? Şaka yapmıyorsun değil mi kardeşim? Bak bunun şakası olmaz gece gece.
Yok birader, neyin şakasını yapacağım? Kerem komiser gözlerimin önünde dönüştü ve evine gidiyordu. Eğer evine giderse kardeşim.
Sus sus, devamını anlatma, biliyorum. Bütün ailesi onunla beraber robota dönüşecek. Ama biz bir şey yapamayız ki. Bize dokunsa bile robota dönüşüyoruz.
Oğlum bu salgını yenmenin bir yolu yok mu ya? Böyle iş mi olur? Biz nasıl süper kahramanlarız? Böyle bir olaya müdahale edemiyoruz.
Düşüneceğiz bir şeyler kardeşim. Gel bir içeri geçelim, babamıza söyleyelim.
İyi madem öyle yapalım.
Benim bir ailem var. Eve gitmem gerekiyor. Eve gitmem gerekiyor. Ailemin yanında olmam lazım. Benim adım Kerem Komiser. Üç çocuğum ve bir eşim var. Polis görevindeyim. Eve gitmem lazım. Ailemin de tıpkı benim gibi robot olması gerekiyor. Robot olması gerekiyor. İşte burası benim evim.
Herkes nerede? Siz orada ne yapıyorsunuz? Açıklayın. Nasıl robot oldunuz? Açıklayın.
Kızımız robot salgınına yakalanmış. Ondan bulaştı bize. Evimin direği, canım kocacığım. Sen nasıl robot oldun?
Bilmiyorum. Galiba sizden bulaştı. Peki şimdi ne yapacağız?
Hadi şehre inelim de birazcık gezelim.
Oybaş öyle yaparsak diye insanlara da bu yaşay.
O zaman şehri ele geçirelim. Şehir bizim olsun. Kimseye bulaşmaz.
Mantıklı fikir. Evimin direği, sen ne diyorsun?
Benim için uygundur. Hadi işleme başlayalım. Bundan sonra bizim adımız Kerem Komiser ailesi değil, Robot Kerem Komiser ailesi. Yaşasın robotluk. Yaşasın robotluk.
Yaşasın robotluk.
Robot Kerem Komiser ailesi bu şehrin sahibi olacak ve bu şehirdeki herkes de onunla birlikte robot olacak. Bu şehir artık Robot Kerem Komiser ailesinin şehridir.
O zaman ele geçirmeye başlayalım.
Makine moduna dönüşülüyor.
Alo abi, gecenin bu saatinde çocuğunuzun durumunu sormaya mı geldiniz?
Evet ya, kusura bakmayın hanımefendi, kusura bakmayın vallahi ama bu gecenin bu saatinde bunu sormaya gelmişim. Aa, ne oluyor ya?
Ne yapıyorsunuz beyefendi, manyak mısınız?
Özür dilerim, aa, isteyerek yapmıyorum, ne oluyor bana ya?
Beyefendi dışarı çıkın lütfen, ne yapıyorsunuz?
Galiba bir şeye tikim oluşmuştur ya. Aa, ne oluyor ya? Aa, ne oluyor?
Beyefendi dışarıdaki bir robotla temas etmediniz değil mi?
Yok ya hanımefendi, aa, en son bu marketçiyle konuşmuştum.
Alo abi, marketçi robota dönüştü.
Neyin, robota mı dönüştü? Anneciğim yardım edin, aa, yardım edin.
İnşallah bu adamdan dolayı bana bir şeyler olmaz ya. Ne kadar sorumsuz bir adam.
Susun artık, kendi aranızda bir şey konuşmayın ya. Burada size önemli bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Bırakın bu salgın içinde, asıl önemli olan Kerem Komiser.
Arda evladım ne oldu ya? Bize niye bağırıyorsun? Allah Allah, ne yapmışız biz?
Siz bir şey yapmadınız. Kerem Komiser'e bir şeyler oldu.
Kerem komisere ne oldu Arda?
Anlatın da bilelim oğlum.
Anlatacağız anlatacağız da susmuyorsunuz ki.
Kerem komiser ailesi robota dönüştü galiba. Ne, ne diyorsun oğlum sen?
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu oğlum sizin? Ne diyorsunuz?
Gerçekten diyoruz babacım, harbiden.
Kerem komiser şehrin karakolundan çıkarken gözümün önünde robota dönüştü. Sonrasında da ailem var, ailem var diye garip bir şey söyleyerek evine doğru gitti. Zaten kendisi robot, evine de gittiyse vah halimize. Bütün ailesi robota dönüşmüşler.
Ya da Kerem Komiser'e zaten dönüşmesine yardımcı olan kişisi ailesi der. Salgın onlardan onlara geçmiş olabilir. Onları kurtarmamız lazım.
İyi de oğlum daha tedavisi bulunmadı ki, nasıl kurtaracağız?
Bilmiyoruz ama bir çaresi olmalı illaki Hüsamettin.
Bence şu anlık bir çaresi bulunmuyor. Çok değişik bir şey bu. Büyü bile değil yani. Gerçekten bu bir salgın.
Kuş gribi gibi bir şey değil miydi bu ya? Allah Allah. Ben hiç inanmıyordum.
Zengin amca ne diyorsun ya? Ne demek inanmıyordum? Bayağı salgın bu ya. Gözümüz önünde Kerem Komiser dönüştü diyoruz. Sen bize inanmıyordum diyorsun ya. Böyle iş olur mu ya? Biz nasıl ayakta kalacağız bu şehirde?
Arda dur oğlum dur ya, hemen Telaşlanma, vardır illa bir çaresi. Sen kafana takma bunları da hadi gel uyuyalım bakalım.
İşte son dönüşmeyen yer burası.
Aşkım ne yapmamızı istersin?
Bu eve bir şekilde girmemiz lazım. Ama galiba evin bir koruması var.
Alt katta kimse yok babacığım.
Çünkü onlar üst katta gözüküyor. Aynen hepsi üst katta. Yukarıda toplamda yedi kişi bulunuyor. Bir kişi de tuvalette.
Şimdi bizim buraya girmemiz gerekiyor. Bu eve girmeden asla bir yere gitmem ben.
Aynen ben de öyle yapayım.
Zaten hepimiz onun için burada değil miyiz?
Onun için buradayız tabi. Şehirde dönüşmeyen son yedi kişi. Hatta sekiz, bir kişi tuvalette. Bu evdeki insanlar dönüşürse bütün şehir robot olmuş olacak. Ve hepsini biz kontrol ediyoruz.
Ama bu eve nasıl gireceğiz biliyor musun?
Tahminlerime göre bu önümdeki şeffaf şey kırılabiliyormuş.
Biz ona cam diyoruz galiba. Eğer ki bu cam kırılabilirse evin içine geçebiliriz.
Peki bir camı neyle kırarsın?
Taşla kırabilirsin. Tamam değil. Taş ayama işlemi başlıyor.
Yaklaşık iki metre ileride bir tane taş bulundu.
Peki kim alıp gelecek?
Rastgele seçim yapılıyor. Seçimi robot polis bebek kazandı.
Ama ben gitmek istemiyorum. Ben burada duyacağım. Herkesin bir görevi var, unuttun mu? Yoksa hafıza kartını alırım. Tamam, gidiyorum.
Işıkları kapatalım da kimse bizi rahatsız etmesin de uyuyalım hadi.
Arda birader ben uyumam.
Ben duymam kardeşim. Bu gece nöbetteyiz. Sakın uyumak yok, tamam mı? Vallahi her an bir tane robot kapımızın önüne gelebilir.
Çocuklar bu kadar korkmayın, hadi siz de uyuyun bakın kaç gündür uyumuyorsunuz.
Gerçekten oğlum ya, kaç gündür uyumuyorsunuz, hadi siz de uyuyun.
Olmaz anneciğim, ben uyuyamam. Ben bu gece sessizce nöbetteyim.